Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün intro yapılır, onu size göstereceğim. İlk önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve hemen geçelim. İlk olarak Google'a gelip buraya Panzoid yazıyoruz. Evet. Kayıt oluyor mu? Oluyor. Tamam. Panzoid yazdık. Şimdi bu siteye geliyoruz. Dur, hemen girelim. Giriliyor. Burada bazı introlar var. Bazı kişilerin yaptığı. Siz buradan bir tanesini seçin. Mesela ben buradan bir tane seçeyim. Güzel bir tane. Mesela hangisi olur? Mesela ben şunu çok beğendim. Ben bunu yapacağım. Buradan Open Clip Maker diyoruz. Buna tıklıyoruz. Tıkladık, böyle bir siteye geliyoruz. Açılıyor sitemiz. Benim bilgisayar biraz yavaş olabilir. Kusura bakmayın. Yüklenince girelim. Evet. Girdi gördüğünüz üzere. Evet, şöyle bir şey. İlk önce biz intromuzu izleyelim. Oo. Evet, intromuz yok. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, intromuz yok. Ben başka arkadaşlar ben yine bir tane buldum. Onu yapacağız şimdi. Evet, loading diyor. Bekleyin, yüklenecek. Hadi. Hadi ya. Neyse, yüklenince ben geri geleceğim. Kaç kere durdurdum videoyu. Durdurdum anında hemen geldi. Evet, şöyle bir intromuz. Mesela bir oynatalım. Tamam, ben mesela çok beğendim. Ama burada bakın. Burada your name yazıyor. Bunu nasıl değiştireceğiz? Çok kolay. Şuraya geliyoruz. Nerede şey your name yazan yer?
Kaç tane denedik. Lan bunda da isim değiştirme yok ama. Abicim. Ya abicim. Bunda da. Sonra sen de bir git valla. Küfür etmek istemiyorum. Videoda olmasam küfür ederdim. Ben şunu seçeceğim valla. Çünkü olmuyor. Bunda da şey yok. Oluyor da ya. Uf, uf. Ben sana bir git. Vallahi hep denedik olmuyor. Hı. Umarım bunda ekran vardır veya başka isim değiştirme falan vardır.
They'll understand you soon, it won't be long.
Hayır hayır. Tamam neyse. Name yazıyor? Bir dakika. Tekrar geliyoruz Object'te. Bakın grup var. Grup name diyor. Name it. Değiştirip hemen şuradan kendi isminizi yazın. Bir dakika, bu muydu? Ya yanlış. Pardon arkadaşlar, yanlış şeye bastık. Şuraya kanal ismi yapacağım. Evet. İsim değişti. Evet, gördüğünüz üzere Gacha Batu. Burada yine name yazıyor. Bunu da gelip bunu aynı şeyi yapacağız. Hemen Gacha Batu. Mesela ben Naruto intromu gördüyseniz onu ben yaptım buradan. Evet. Evet, işimiz bitti. Sonra buradan start the video render diyoruz ve videomuz yükleniyor. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı asla ama asla unutmayın. Neyse, görüşürüz.